Sönük bir seçim geçiyor. Ben yani böyle sönük bir seçim hiç hatırlamıyorum şimdiye kadar. Özellikle genel bir seçim. Burada MHP ile ilgili de aday tanıtımı dışında il yönetiminin hiçbir sesi çıkmadı ilde. Yani seçim sönük de MHP teşkilatları da çok sönük. Milletvekili adaylarının da Aydın'a yönelik hiçbir projeleri duymadık. Kamuoyunda da şöyle bir şey var. MHP kadın kollarını da göremiyoruz diyorlar. Bu da milletvekili listelerinin vatandaşın sorduğu etkisi var mı? Yani teşkilatlar konusunda milletvekili listelerinin bir etkisi var mı?
Milletvekili listelerinin sahada en aktif şu anda MHP. Yani şimdi Milliyetçi Hareket Partisi aşağı yukarı her ilçede en az her gün en az ilçemizde iki ekiple çalışma içerisinde. Ve biz 7 adayımız devrede. Öteki partilerde 7 adayın devrede olduğunu falan göremezsiniz. Biz sahada görmüyoruz milletvekili adaylarını. Bizim aday adaylarımız bile birçoğu kopmadan ve başka gönüllü arkadaşlarımız da her gün Aydın'da en az 50 noktada Milliyetçi Hareket Partisi çalışma yapıyor. En az 50 noktada yapıyordur. Öyle mi Mehmet Bey? En az 50 noktada Milliyetçi Hareket Partisi her gün toplantı yapıyor. Kadın kolları ev ziyaretleri yapıyor. Kadın kolları ziyaretlerinde bizim kendilerine destek olamadığımızdan şikayet ediyorlar. Yani destek olamadık derken şu, doküman bakımından yetiştiremiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi belki ilk defa kadın kollarıyla bu kadar koordineli bir şekilde, ben uzun yıllardır seçim geçiren bir milletvekiliyim. İlk defa Milliyetçi Hareket Partisi 25 bin tane çanta, şapka, kalem, fular, bilmem şu bu falan filan eşantiyon dağıtacak şekliyle, havlu, kahve, işte bilmem 50 bin tane şu broşürden bastırıldı. Daha üstü geliyor şimdi. Ve sahada 52 tane ses cihazlı giydirilmiş araç var. İki otobüs var.
O konuda rekor sizde zaten.
Yani
Ama broşür konusunda rekor sizde değil.
şimdi bu olabilir. Şimdi bu arkası gelecek daha. Arkası gelecek.
Meslektaşım.
Şimdi şu neden 50 Sahada 51 noktada şey yapıyor.
1,5 milyon nerede?
Çünkü her araç bir konuşmacıyla köylerde veya ilçe merkezlerindeki birimlerde faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla 50 ekip günde iki yerde toplantı yapsa 100 toplantı yapar.
Yok ya.
MHP sahada yok diyorlar.
Bakan göz, gören göz farklı şeyler arkadaşlar.
Şimdi vatandaş, evet.
Bu bir. İkincisi, şimdi biz vatandaşımızla 50 kişi bir araya oturduk. Konuşmaya başladığımızda biz MHP'yi destekliyoruz diye 50 kişi aynı yerde bulabilir misiniz? Genelde iktidar AKP, yerelde iktidar CHP. Ya esnaftır, ya çiftçidir, ya vergi dairesi, ya ruhsatla işi var. Allah'a şükürler olsun, biz vatandaşımızla iç içeyiz. Birebiriz. Bizim sadece Face hesaplarımızı inceleseniz günde kaç ziyaretin orada olduğu gerçekleştiği, kaç kişinin bizimle kurtarın bizi dediğini o da çok rahat görebilirsiniz. Ama tabii ki bu 12 yıllık genel iktidara, 11 yıllık yerel iktidara halkımızdan çıkıp meydan okumasını beklemez. Ama sandığa gittiğimizde kimin ne söylediği, ne kadar çalıştığı belli olacak. 1 milyon broşürün bir önemi yok. Hangi projeyle gitmişiz, hangi projeyle gelmişiz? Sayın Başkanım biraz önce bahsettiği projeler çoğu mecliste kanun teklifi olarak verilmiş veya gündeme alınmış hususlar.